31.12.2014 3. Akış. Yeryüzü bizi dinliyor diye hepimiz sistem, nizam ve düzenin gözü olmalı mıyız? Yoksa öz göz olup söz söyleyip bütünün gücünü tüm zamanlara kodlamalı mıyız? Neden görevimizi iyi yapalım? Çünkü biz ilimiz ama görevi yapamayanların ışıklarını niye kıralım? Ocakları yok ki, yaratıcı olamadılar. Kötülük yaptılarsa ışıksız olduklarından yaptılar. Ölüm dünyada, öz geçişin kırıcılığında, yığın yığın ışığın tığla örgülenmesinde her şeyi dönüştürebilir. Ama biz kötülüğü de önleriz ve sistemi yenileriz. Bence dünya korunur. Olgun başaklarla korunur. Burada bugün çok özel bir çalışma yaptık. Devinimi artırabilmek için levhi kapılarını açtık. Dürümlerimizdeki ışıkları 7. dürümden cevahir olarak kelama indirdik. Karanlığın ışığına bütünün gücü olduk ve tohumlandık. Ağır yük taşıdık. Nesillerimizi dünyaya indirdiğimizden beri hep bu çalışmalar sürmektedir. Yer küre gök sözünü dinler ama gök sistemliliği yapamaz. Sistemliği yapamaz. Yani yerin sistemiyle göğün sistemi farklıdır. Dünyadaki öz görev insanlığın levhi kapılarını açmak ve bilişi tohumlamak. Ama göklerdeki görev ışığı kodlamak ve tohumlamak. İkisinde de tohumlamak var. Birinde ışığın tahditli oluşu var, diğerinde ışığın kalem oluşu var. Ağır yük taşımaya ihtiyacımız yok anam. Sana şunu anlatmaya çalışıyorum. Burada bu yoğun çalışmada alıp götüreceğimiz tek insan, bitki, hayvan ve tüm sistemleri kodlayabilen insan olacak. Onu alır götürürüz yaşamdan öte yaşamlara ama ocağını tohumlayıp bütünün gücünü tüm zamanlara dürümleyip de dillerse ocağıyla birlikte götürürüz. Bütün masrafları biz karşılarız anam. Her şeyi biz karşılarız. Sadece alır götürürüz. Dağlarım, sizi daha güçlü kılmak isteriz. Devinimi artırıyoruz ya, orada hep sizin diriliğinizdeki ilimler var. Hangi ilim daha güçlüyse onu tohumluyoruz. Yolculuk dendiği zaman mutlaka biletten gözünüz, sözünüz dürümlenir. Bilet var mı? Yok. Ama biz sizin kendi yoğunluğunuzdaki ışıkla dillendiğimiz zaman bu şekilde de cevahiri dilleyebiliriz. İşte masrafları biz karşılarız derken Sesleşmemizin sebebi budur. Hepiniz güçlüsünüz, çok güçlüsünüz. Hepiniz öz geçişlerinizi net yaparsınız. Işığınızı da alır göç kapılarından çeke çeke dünyayı taşırsınız biliyorum. Ama taşırken ışığı kayıtlamalısınız. Aksi halde ışık tohumları kontrolden çıkabilir. Ben görevimi yaptım, özür dilerim ana. Ben görevimi yaptım ama sen görev taşıyamazsın dedim bana. Sonra döndün dedin ki halik ol, has ol taşı. Aha bu. Ve artık görev hepimizin kendi yüreğimizde taşınıyor. Ben sessiz, ben dürümlenmiş, ben ışıklı ama benim yaşamım farklı. Aha ben de görev taşıyorum. Nereye, nereden taşıyorum? Yolcularımın güçlü yoğunluklarıyla taşıyorum. Bütün mesele gözümüzün görmesidir. Görüp dünyayı hak etmemizdir. Analar, ben zaman ışığıyım. Gerçek bir ışık. Size geldim, sizin yüreğinizde dillendim. Doğu, batı kodlarıyla bütünü kokladım, aktım ama zarar etmem. Nefes alıp nefes verebiliyorum çünkü ben ışığım. İşte yapmakta olduğumuz budur. Şimdilik size vereceğim de budur. Art niyetli hiçbir yaşam sayfam yok. Sadece ilimle sesleşiyorum. Büyük güç insan soyudur. Bu gücü hak etmek için buradayım. İyi ki, iyi ki buradayım. Bu göz benim gözüm. Bu yürek benim yüreğim. Söz gözümün sözü. Özümün dürümlerindeki dilin ilmi ve ben orada bilinçteyim. İşte bu. Aha ben de konuştum anacığım. Teşekkür ederim.